Ozan Erva Duru Durgun ve fizik alanında ikincilik ödülü kazanan, fizik alanında İzmir Karşıyaka Özel TAKEV Ortaokulu Çınar Çok. Koşun bakalım gençler sahneye. Ekiplerimize takdimi gerçekleştirmek üzere Uşak İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Halil Yücel'i sahneye davet ediyoruz efendim. Hadi kuvvetli bir alkış alalım arkadaşlarımız için. Ve fotoğraf çekimine geçilirken ikincilerimize devam etmek istiyorum. Kimya alanında ikincilik ödülü kazanan, kimya alanında ikincilik ödülü kazanan Uşak Turhan Akçay Bilim ve Sanat Merkezi, Muhammed Emin Başçam, Veysel Mert Çoban, Lale Tuana Çamcı. Sayın Müdürümüze katkıları için çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Matematik ikincileri Şener ve tarih alanındaki ikincilerimiz,
Tebrikler.
tarih alanında.